Yeryüzündeki ümmetlerin de en yükseğinde, en yücesinde, en tepesinde, en değerli, en üstün ümmeti Muhammed olduğuna göre yeryüzündeki küfür ve iman mücadelesinde bütün sorumluluk kime aittir? Ümmeti Muhammed'e aittir. Bakın gördünüz mü sorumluluğumuzun ağırlığını? Yeryüzündeki bütün küfür uçurumlarında, küfür bataklıklarında boğulan, sapıklığın içinde eriyen, çürüyen bütün insanların sorumluluğu ümmeti Muhammed'in omuzlarındadır. Zaman zaman anlatıyorum, Amerikalı bir fizik profesörü Müslüman olmuştu. Kitap yazdı. Yolların ayrılış noktasında İslam. Küçük bir kitap ama çok okundu gençler tarafından ve bu zat 93 yaşında geçen sene vefat etti. O kitabın başında nasıl Müslüman olduğunu anlatıyor. Bir ibret var da onun için söyleyeceğim. Yani uzun bir şey değil. İbret var diye söyleyeceğim. Diyor ki bir gün diyor Amerika'da Chicago şehrinde tren istasyonunda bir tren bekliyordum. Gelsin de binip gideyim. Derken diyor yanıma temiz kıyafetli bir insan yaklaştı. Müslüman olan Amerikalı profesör anlatıyor. Bir temiz bir zat, bir kişi yaklaştı. Hello, merhaba demiş. Ondan sonra what time is it? Saatiniz kaç demiş İngilizce. What time is it? Zaman ne? Saat kaç? Ben de saati söyledim. Ne yapacaksın dedim diyor. Demiş ki tren bekliyorum. Falan yere gideceğim. Trenin de gelmesine 20 dakika var diyor. O 20 dakika zarfında diyor konuştuk bu adamla diyor Amerikalı. Eğer Pakistanlı bir doktormuş. Mümin, Müslüman bir adam. Bana sordu diyor sen hiç Kur'an-ı Kerim'le buluştun mu, karşılaştın mı, görüştün mü? Hayır, senden yeni duyuyorum dedim diyor. Hemen çantasından bir Kur'an-ı Kerim çıkarttı diyor. Etrafı İngilizce tercüme, ortası Kur'an. Bana hediye etti diyor. Derken diyor tren geldi diyor, bindik, o başka tarafa ben başka tarafa gittim diyor. Ondan sonra bu Kur'an'ı diyor süratle, sıhhatle inceledim. Gördüm ki diyor bu Kur'an Allah'ın kitabıdır. Şahıs insan olamaz. Derhal iman ettim diyor. Bütün evimi, ocağımı, çağımı, çoluğumu Kur'an'a uydurmaya çalıştım. Ailemi kapattım, namaza başladım, oruca başladım, hacca başladım, zekata başladım. Bütün dünyam değişti, düzenim değişti, evim değişti, ehlim değişti. Aradan 2 sene sonra diyor, 2 sene geçti. Birbirimize diyor adres vermiştik Pakistanlı doktorla. Amerika'ya gelmiş diyor Pakistanlı doktor. Beni aradı, buluştuk diyor. Müslüman olduğumu görünce diyor hüngür hüngür ağladı, sarıldı ve sordu bana diyor. Memnun musun, mutlu musun? Bir şikayetin, bir eksiğin, bir noksanın var mı? Huzurun, rahatın nasıldır diye sordu. Rahatsızım dedim diyor Amerikalı. Rahatsızım, huzursuzum, tüm dünya Müslümanlarından davacıyım, şikayetçiyim dedi diyor. Hayret ettim diyor Pakistanlı. Niçin davacısın, niçin şikayetçisin diye sormuş Pakistanlı doktor. Amerikalı diyor ki, niçin bana Kur'an'ı geç olarak getirdiniz? Niçin beni Kur'an'la çok geç olarak tanıştırdınız?
Benim annem babam 2 sene evvel, ki o zaman ona göre 4 sene evvel oluyor, 4 sene evvel vefat etti. Eğer Kur'an'ı getirseydiniz, İslam'ı anlatsaydınız, Muhammed Mustafa'yı tanıtsaydınız, benim anam da babam da Müslüman olarak öleceklerdi. Ama küfür üzere öldüler, dalalet içinde öldüler. Annemin babamın küfür üzere ölmesinin sebebi ve sorumlusu sizsiniz dedi diyor. Davacıyım sizden. Niye İslam'ı getirmediniz? Bir Japon ürünü olan bir otomobil, Japon ürünü. Bir Japon'un ürettiği kol saati bütün insanların kolunda taşınıyor da bu Kur'an-ı Kerim'i niçin insanlığa götüremiyorsunuz? Sorumlusu Müslüman değildir de kimdir? Kimdir? Söyleyin bakayım. Onun için dedim ki makam, mertebe yükseldikçe sorumluluk artıyor. Yeryüzündeki bugün küfrün, sapıklığın, çarpıklığın, eşcinselliğin sorumlusu, İslam'ı anlatamayan, İslam'ı götüremeyen, İslam'ı taşıyamayan Müslümanlardır. Sorumlusu biziz. Eğer diyor 4 sene evvel İslam'la bizi tanıştırsaydınız, Kur'an'la bizi tanıştırsaydınız, benim annem babam da çok makul, çok akıllı insanlardı. Öyle inanıyorum ki Müslüman olacaklardı ve Müslüman olarak öleceklerdi. Ama siz İslam'ı getirmediniz, taşımadınız, tanıştırmadınız. Annem babam kafir olarak öldüler, sorumlusu sizsiniz dedim diyor. Efendiler, ne olacak bizim halimiz? Evvela bu sorumluluğu yüreklerimizde hissetmemiz lazım. İnsanların bir yüreği var, bir kalbi var, bir gönlü var. Gönlümüzde İslam'ın yayılması, çoğalması, duyulması, yaşanması, özlemi ve hasreti bir insanın kalbinde olmadıkça hiçbir yerinde olmaz. Evvela kalpte olacak.